Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Skin Club'dayız. bin dolarlık bir bakiyemiz var. Bugün bunu katlamaya çalışacağız. Tabii kasalar geçmeden önce açıklamaya bırakmış olduğum promosyonu linkten gelerek yüzde yedi büyükleme bonusu elde edebilirsiniz. Her türlü yükleme çeşitimiz mevcuttur. Burayı anlattığımıza göre hemen kapatıp aşağıya inelim. Ücretsiz kasalarımızı açmışız dört beş tane güzel. Ama bir şey yakalayamadık maalesef ki. Şimdi fazla bakiyemiz yok. Bundan bir beşli açarsak, bir şey çıkartamazsak zor duruma düşeriz. O yüzden birkaç tane tekli deneyeceğim. Görevde kullanılmış yüz on altı dolar güzel. Karlı bir başlangıç. Karambit Feed Upgrade'den yakalanmışlar. Evet, karantinadan kaçış. Var mısın yetmiş beş doların? Varmış. İkinci de güzel. En kötü bir drop yakalamadık ya. Yakalamadık ama her an gelebilir ve dedim geldi. Dedim ve geldi. Yani o da en kötü elli dolarmış. Çok da büyük bir zararımız yok aslında. Şimdi yirmi sekiz dolar bu kötü oldu işte. Kötü oldu. Burayı biraz zorlayıp tekliden bir hemen kasa savaşına geçeceğim. İşte buradan da işte şans denemesi olarak belki şunlardan falan yakalarım diye ümit ediyorum ama ama işte hadi bakalım. Karantinadan kaçış ver. Yok, A K'de kaldı orada. on dolar ne arkadaş? Hadi. Tekliden bir tane ver, bir drop. Drop istiyorum. Drop, drop. Özel drop da verebilirsin aslında. Özel drop yakalarsak A W P'yi aldık, güzel. Özel drop yakalarsak videoyu karlı bir şekilde bitirmiş oluyoruz. Ama ben A W P dedim, A K'yi de verdi bana. Neyse bunu da bir iki tane daha açıp burayı salalım. Fade çıkartmış bir arkadaş. Biz de dün güzel droplar çıkarttık. Bu böyle değil ama. Hadi bu sefer ikili açıp bırakalım burayı. Ver bir şeyler ver. <clears throat> Yok, bugün günümüzde değiliz herhalde. Ben her zamanki gibi Price of Luck koyacağım. Kar elde etmek istiyorsam. Evet. altı yüz tamam, kurtarıyor. dört kişi özel drop. Hatta bugün iki kişilik yapacağım.
Umarım bol özel droplu olur. Ki ikiye bölün, ikiye bölünsün, dörde bölünmesin. Bir tane Welcome to Jungle'ı yakalarsak iki kişiden zaten karlı bir şekilde ayrılmış olacağız. Genelde Welcome to Jungle'ı dört kişide falan çıkartıyorduk. Çıkartmıştık. Umarım bu ikiden de çıkartırız. Karantinadan kaçış zaten sharing mod olduğu için sıkıntı yok. Sen bize özel drop ver hacı bak. on altı kasanın altısını açtık. Sen bize bir özel drop ver. Tabii dört kişi olunca özel drop çıkarma ihtimalimiz daha fazla artıyor. Buradan birkaç tane çıkartırsak zaten direkt kâra giriyoruz. Tabii onu da çıkartabilirsek. onuncu kasadayız. on birinci kasaya geçtik. Özel drop görmedik daha. Böyle de gidecek gibi. Böyle de gidecek gibi bak. Demek ki bu dört kişilik açılacak kasa. İki kişi yeltenmeyecek. Son üç kasamız kaldı. Bir tane özel drop yakalayamadık. Bir tane yakalayamadık. Yok bak bir tane vermedi. Hadi yok. Bir tane bile yakalayamadık. yüz dolar almışız oradan. Gelsene gelmesene. Böyle olunca bir tık sinirlenebiliyoruz. Şimdi yüz doları asıl kurtarırız. Bir buçuk x da fazla vermiyor ama böyle deneyeceğim ya. Ben bin dolardan yüz dolar kaldı. Bu da gelmedi. Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu bitirmeden önce açıklamaya bırakmış olduğum promosyon linkten gelerek yüzde yedi büyükleme bonusu elde edebilirsiniz. Her türlü yükleme çeşitimiz mevcuttur. Kanala abone olup videoyu beğeni yapmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.